Cumhur İttifakı'nın iki tane yeni ortağı var. Biri DEM Parti, diğeri Kemal Kılıçdaroğlu. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu aslında aylardır anlatıyoruz değil mi? Siyasette bir şekil değişimi istiyor iktidar diye.
Evet.
E, bunu niye niye istiyorlar? Kemal Kılıçdaroğlu niye bugün ben Cumhur İttifakı'nın ortağı diyorum? Çünkü isteği şu, bakın şunu bir kere kabul edelim. İktidar seçimsiz, seçimlerin yapılmadığı bir Türkiye istemiyor. Bilakis seçimlerin olacağı bir Türkiye istiyor iktidar. Seçimler olmayacaksa bütün bunlar niye oluyor o zaman? Yani İmamoğlu'nun diploması niye iptal edildi o zaman? Niye hapiste? C H P niye kriminal hale getiriliyor? Yolsuzlukla şey yan yana getirilmeye çalışılıyor. Buradaki mesele şu. C H P veya C H P yerine bugün başka bir ana muhalefet partisi olsaydı, iktidara namzet hale gelmiş, yönetebilir algısına sahip başka bir parti olsaydı, etki alanı daraltılmış bir muhalefet istiyor iktidar.
Evet.
Bu yani bu,
Kontrol edebildiği.
Islah edilmiş.
kontrol edildi. Bu zaten kontrol etmesine de gerek yok. Yani ıslah edilmiş. Yani muhalefet olsun, bana muhalefet etsin, eleştirsin, aday da çıkarsın, seçime de girsin
Ama şu konularda evet.
Ama kazanamaz.
ama ama kazanma ihtimali olmasın. Bu seçmen tarafından alternatif olarak algılanmasın.
Görülmez.
Seçimi kazanabileceğine, bakın Erdoğan'ın en büyük avantajlarından biri, yıllarca muhalefet çevreleri de Erdoğan'a bu şekilde hizmet etti.
Kimi seçelim?
Gitmez, yenilse de gitmez gibi işte seçimi kazanacağına toplumun, muhalif toplumun da ikna olmayacağı bir muhalefete dönüşsün.
Ki burada ki burada algıyı kıranlardan birisi de İstanbul seçimleri oldu muhtemelen.
Tabii tabii çok önemliydi.
Tabii tabii.
Tabii şimdi bu böyle.
İki defa hem de.
Bu, bu böyle. Diğer taraftan e, şimdi Alper kardeşim aslında bana güzel bir pas attı. E, hani Erdoğan'ın en büyük avantajı dedim ya. E, bir ayna oldu. Muhalefete bir ayna oldu aslında. Şimdi bakın Türkiye'deki sorunlarımızdan bir tanesi de muhalefetin, yani sadece siyasi muhalefetin değil, medya, işte sivil toplum, muhalefetin bütün bileşenlerinin Erdoğan'ı okuyamama sorunumuz var. Erdoğan'ı okuyamama sorunumuz var. Yani hani bağıra bağıra geliyor dedik ya, işte bu süreç. Bağıra bağıra gelirken mesela İstanbul'a kayyum atanacağı ve Kılıçdaroğlu'na mutlak butlanla geri getirileceği Kılıçdaroğlu'nun bu kulis bana Ağustos ayının başında geldi. Ben bunu bazı çev- bazı ilgili yerlere ulaştırdım. Haber de yapmadım. Ya yok yapamaz, edemez. Ekonomi biter falan. O ona cesaret edemez. Böyle denildi. Bu ilgili kişiler, artık ilgili kişilerin kimler olduğunu tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi birincisi Erdoğan'ın artık ekonomi diye bir derdi yok. Ekonomi diye bir derdi yok Erdoğan'ın. Kaldı ki siz Cumhuriyet Halk Partisi'nin istediği kıvama getirdiğinde önünde uzun bir süreç var iki bin yirmi sekize kadar veya kendi belirleyeceği erken seçim tarihine kadar.
Evet.
O sürece kadar ekonomiyi en azından seçim ekonomisi şeklinde toparlayabilir. Seçime gidilecek ölçüde toparlayabilir. Bir kere bunu bilmemiz lazım. Diğer taraftan da şu Erdoğan'ı okuyamama sorunumuzdaki olay. Erdoğan'ın en büyük avantajı siyasi bilincinin açık olması. Siyasi bilinci. Şimdi burada neden? Şunu bir kere daha hatırlatalım. Çok şey anlattım. Alper dedi ki işte temkinli yaklaşıyor, süreci sahiplenmiyor. Şimdi birincisi Bu Bahçeli Öcalan çıkışının yaptığından bir ay ya da bir buçuk ay sonraydı. Bir yere beyanat verdi. Dedi ki Erdoğan dedi bana geldi. İşte ya bu sorunu biz halledelim dedi. Ben de işte böyle bir çıkış yaptım dedi. Bu internette var. Ee, hatta ben de bunu kendi analizlerime ben şey olarak kullanmıştım. Delil olarak kullanmıştım televizyon yayınlarında. İkincisi işte Erdoğan'ı okuyamama sorunumuz o temkinli yaklaşması. Ee, doğru, temkinli yaklaştı. Sahiplenmedi uzun süre. Belki şu anda da çok sahiplendiğini söyleyemeyiz.
Bence de sahiplenmiyor şu anda.
Gerçi e, nerede açıklama yaptıydı P K K'nın silah bırakma şeyinden sonra orada artık sahiplendiğini de söyleyebiliriz ama e, bu olay şu. Erdoğan yedi Haziran iki bin on beşte kendisini tek başına iktidardan düşüren sosyoloji, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte siyasi hayatının en zor seçimi olan on dört Mayıs iki bin yirmi üçte kendisine kazandıran sosyolojiyi, yani bu iki aynı sosyolojiyi karşısına almak istemiyor. Karşısına almak istemediği için de baştan beri temkinli yaklaştı. Sürecin sahibi değilmiş gibi gösterdi. Bahçeli'nin projesi e, denildi. Herkes ya bu devlet projesi
Ama genelde Erdoğan zaten çok uzun süredir kritik bir konu olduğunda, yani bir risk barındıran bir konu olduğunda merkeze kendini koydurmuyor.
Sessiz kalmayı tercih ediyor.
Yani hani e, bugün yani gizli özne kalıyor.
tartıştırır.
Eğer kas...
Biz böyle, böyle bunu yapıyor ama bu onlardan biraz daha farklı bir konu. Genele yayılacağı, o bir atıyorum bir konuyla ilgili kanun oluyor, başka bir şey oluyor. Ama bu biraz daha genele e, yayılan bir proje olduğu için. Ama bugün itibariyle artık Erdoğan'ın sahiplenmediğini söyleyemeyiz. Çok üst perdeden gene bir takım şeyler söylemiyor olabilir ama artık e, projenin sahiplerinden bir tanesi. E, bahsettiğim yazın yaptığı açıklama, e, P K K'nın silah bırakmasından sonra dedi ya yola A K P, M H P, D E M olarak devam edeceğiz diye. Ve ortada kurulan bir komisyon var. Bu komisyon bir şekilde işte görevine devam ediyor. Yani e, bu projenin zaten Bahçeli'nin durup dururken bu projeyi bir siyasi intihar edecek şekilde ortaya koyması zaten siyasetin doğasına aykırı.
Hı hı.
Ve burada bu, bu, şu, şu da var. Ee, Erdoğan'ın en büyük projesi derim bakın.
Hı hı.
Erdoğan'ın en büyük projesi. Siz o komisyona girerken Erdoğan'ın en büyük iktidarda kalma projesine, çünkü bir başarı hikayesi yok Erdoğan'ın. İşte terörsüz Türkiye diye bir başarı hikayesi sunacak.
Hı hı.
Siz o projeye destek oluyorsunuz ama o projesine destek olduğunuz, bilmeden destek olduğunuz Erdoğan sizin Cumhurbaşkanı adayınızı hapse atmış, yolsuzlukla e, suçlayabiliyor.
Evet.
Yani Fethi Yıldız'a gelince burada şunu gördüler. Yani C H P o kadar çok açık etti ki e, böyle Bahçeli'ye e, şey olduğunu, beklentisi olduğunu, muhtaç, hatta muhtaçlık görüntüsü yarattı.
Beklentisi olduğunu ya da medet umduğu mu diyelim.
Benim eleştirim o orada. Yoksa on dokuz Mart sürecinde ilk bölümde de söyledim. E, gerçekten Yanında bulduğu kitleleri, kendi tabanı dışında yanında bulduğu kitleleri iyi konsolide etti Özgür Özel. Ama sonrasında iş rutine bindi, bazı yanlışlar yapıldı. Ve en sonunda işte haftalarca bu çatlakla kamuoyu meşgul edildi. Orada işte e, komisyonda kalmasını istediği için C H P'nin, M H P, e, bir nasıl diyelim, iyi, iyi polis, bak biz çözeceğiz, edeceğiz.
İyi polis. Şey, şey var yani şey gibi oldu değil mi? Ee, Fethi Yıldız normalde sanırım e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı değil mi?
Evet. Evet, seçim ve hukuk işleri.
Aynı zamanda şey gibi hani C H P ile ilgili umutları diri tutmadan sorumlu
Gölge C H P Bakanı.
<laughs> Evet, evet.
gölge C H P Bakanı gibi oldu.
Yani burada C H P'nin e, o tavrına karşı böyle e, hamle yaptılar Fethi Yıldız'ı. Yani beklentisine e, bir karşılık verdiler.
Peki M H P'nin ne ka- şeyi var ki bundan, yararı var ki böyle bir hamleden?
İşte ko- komisyonda kalmasını e, istediği için.
M H P, yani C H P'yi komisyonda tutabilmek adına.
C H P'nin bakın e, ben şeyi söyledim e, hatırlarsanız. Neden dedim İmamoğlu soruşturmasının bir an önce bitirilmesini ve mahkum edilmesini istiyor Devlet Bahçeli? Bu diğer süreci, yeni açılım sürecini işte sabote edecek, enfekte edecek, görecek. Çünkü orada bir toplumsal e, rıza oluşmadı İmamoğlu İ B B sürecinde.
Peki İmamoğlu'nun mesela İmamoğlu'na ceza çık, yani şu an ceza çıkmayacak tabii, hani şey açısından daha iddianame hazır değil de iddianame yazıldı.
Oluşmadı. Oradaki tepki oraya da
Böyle bir iddianame durumunda hani M H P'nin buradaki şeyi ne olacak? Hani sonuçta hızlandı diyelim bu süreç. Bu sürecin hızlanması M H P'ye o, o anlamda ne kazandıracak? Yani zaten C H P komisyona teşne.
M H P, M H P kazandırmayacak.
Hani şey olarak teşne dedim, hani olumsuz anlamda söylemiyorum.
Evet.
Komisyona giriyor
Katılıyor zaten.
Çünkü şey diye, çünkü şey diye konumluyor.
zaten, katılıyor zaten.
Hani komisyonda olmamamızı zaten e, A K P istiyor. Biz ona onu vermeyeceğiz olarak.
Ve bugün hayır, ben bugün C H P'li yöneticilerin konuşmasını da izledim.
Yani ben istediklerini düşünüyorum ya. Erdoğan'ın da Bahçeli'nin de istediğini düşünüyorum komisyon olmasını.
Ha. Ya istiyordur muhtemelen. Yani hani bilmiyorum tabii, hani, istiyordur istemiyordur
Ben istemediklerini düşünüyorum orada.
İstemediklerini düşünüyorsun sen.
tartışması değil de.
Özellikle AK Parti'nin Erdoğan'ın istemediğini düşünüyorum.
Niye?
Şundan kaynaklı olarak. Çünkü eğer komisyonda olmazsa, şimdi en başta da e, Ceren Hanım bahsederken şunu bahsetmiş. Toplumsal muhalefetin önemli bileşenlerinden biri olarak DEM'i tanımlamıştı. E, ya da DEM seçmenini tanımlamıştı. E, şimdi siz DEM ile C H P'yi tamamen koparmış olursunuz eğer C H P komisyonda olmazsa. Çünkü şimdi bence bir şeyleri e, şöyle tarihsel olarak da koymamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kürt meselesine bakış açısı, bunu her zaman söylüyorum, İyi Parti veya Zafer Partisi gibi olamaz. Çünkü tarihsel çizdiğiniz zaman evet bin dokuz yüz yirmilerden başlayan bir hikaye vardır ama bin dokuz yüz altmışlarda bir dönüşüm yaşanmıştır. seksenlerde bu parti S H P olmuştur. S H P'nin içerisinde bugün Ahmet Türk o dönemin Mardin İl Başkanı'dır. Yani Kürt siyasal elitleriyle de Kürt seçmeniyle de yakın bir partidir Cumhuriyet Halk Partisi.
O zaman siz böyle diyerek aslında Özgür Özel'in Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün partisidir söyleminin de doğru olmadığını düşünüyorsunuz.
Evet. Yo, reddetmiyorum. Bunu reddetmiyorum.
Yani çünkü altmışlardaki dönüşüm dediğiniz şey
Yani Kürt meselesini tanıyor olmak, hayır Kürt Ecevit Atatürkçü değil miydi size göre?
olabilir.
E bugün yani değil mi diyorsunuz?
Tam da ama bahsettiğiniz usulde Cumhuriyet Halk Partisi bir politika yapmaya çalışırsa bunu nasıl Atatürkçülük kimliğinde En azından en azından toplum nezdinde oturtturmayı düşünüyor.
altmışlarda altmışlarda Ecevit Ortanın Sonunu yazarken e, Kürt meselesine dair de bir hikayesi vardı. Hatta belli şiirleri vardır. İşte o bir Kürt, o bir Ermeni, o bir Türktü ve bir Türkiye'liydi diye. Türkiye'li tartışması açmak için söylemiyorum bunu ama yaptığı için yetmişlerde poz verirken aynı Ecevit arkasında Türkiye'li öğrenciler fotoğrafı vardır ve bu Ecevit'te herhalde biz Atatürkçü değil demiyorduk Ecevit'e. Ama
Aynı Ecevit'in doksanların başında da S H P'ye çok sert eleştirileri vardı etnikçilikten dolayı.
evet, güven evet güvenlikçi güvenlikçi politikalara maalesef teslim olmuştu D S P o dönem benim açımdan.
Güvenlikçi politikalar değil de etnik
Evet.
Ya siz öyle tanımlıyorsunuz.
kimlik açısından eleştirileri vardı.
Bu iş çünkü Kürt meselesi var mı yok mu? Yani çok temel bir tartışmaya gider. <laughs> Ee,
Hayır ama konu şuydu, ben şunu merak ediyorum.
Bu arada programın...
evet.
Erdoğan neden istemiyor?
Ha neden neden istemiyor?
Evet.
Bence başından beridir Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyonunu istemiyordu. Şundan kaynaklıydı. Yalnızlaştıracaktı. Yalnızlaştırabildiği kadar. Ee, ve Kürt meselesindeki samimiyetini de sorgulatacaktı. Diyecekti ki bakın barış da istemiyor bunlar diyecekti.
Evet. Peki, peki şunu soracağım. Gelinen noktada, yani artık bu iki Eylül ve sekiz Eylül'ün yaşandığı, on beş Eylül'ün ve yirmi bir Eylül'ün ufukta görüldüğü yerde C H P komisyonunda olmalı mı?
Evet. Hı hı. Bence hala kalmalı. Ben kalması gerektiğini düşünüyorum.
Komisyonun bir şeyi kalmadı bence. Yani komisyonda şöyle bir durum var. Programdan önce işte Alper'le onu, çay içerken onu konuşmuştuk karşılaştığımızda.
Çay içiyorduk.
Yani komisyon şimdi hani komisyondan tamam hızlıca hemen.
Hızlıca toparlayalım. iki dakikayı geçtik çünkü. iki dakika geçtik yani bitirmemiz gereken süreden.
Tamam, hızlıca söyleyeyim. Yani komisyonda C H P'nin olup olmamasından <laughs> öte artık bence şu an komisyonun varlığı yokluğu tartışması bir varlık yokluk sorununa dönüşmek, dönüşmüş durumda. Yani şu an komisyon içerisinde mesela ilk başlarda komisyonun içerisindeki öznelerin aktif tutumu ve aktif karar ve bunu hani komisyon içindeki özneler söylüyor. Aktif e, tutumu ve karar alışı kamuoyunda tartışılırken bugün artık bunlar tartışılmıyor. Bugün Öcalan P Y D'yi, terör örgütü P Y D'yi ikna etsin. Suriye'de e, P Y D e, tekli bir yapıya girecek mi, girmeyecek mi? P Y D açısından Öcalan e, ikna edilir mi, edilmez mi? Bu konu, konu bunu ya yarın Türkiye Birleşik Kamu Türkiye Birleşik Kamu Sendi sanırım yarın dinleyecekleri.
Ya komisyonda konuşulması beklenen konular komisyonun dışında kaldı diyorsun. Ya da masa komisyon dışarıda kaldı.
Mesela bunları dinliyorlar ve gidiyor. Ya şimdi bu süreç nereye gidecek? Ya şimdi Türkiye'deki bütün siyasal aktörleri bu konuda dinlerseniz kırk elli yıllık hani konuşulan bir konudan bahsediyorsak yani bu, bu, bu tartışma ve komisyonun dinlenme süresi o kadar uzun bir süreye gelir ki yani bu komisyona biçilen misyon bu muydu?
Hı hı. Evet.
Evet. Böyle bir misyon biçilmedi. Bu komisyona ne, ne biçildi? Aslında P K K'nın silahları bırakması konusunda bir şeyi. E şimdi bu kadar hani dağılan bir komisyonun ne varlığı olacak? Yani C H P orada olsa ne olacak, olmasa ne olacak gibi bir duruma doğru gidiliyor.
Son şu, şunu da ekleyelim.
Çok kısa, çok kısa, çok kısa.
Benim zannımca yani özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinin sonunda bir sonraki gününü düşünürsek iki bin yirmi sekiz için mesela şimdi ne dedik? İmamoğlu'nun diploması iptal edildi. Şu an İmamoğlu iki bin yirmi sekizde aday olabilir mi? Tartışılır. Ama şunu sormamız lazım. İktidar partisinin adayı kim?
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin iki, iki dönem, yani onların iddiası artık
Olamıyor.
Olamıyor tabii.
iki dönem, biz üç olduğunu düşünüyoruz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin de özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığı konusundaki bu kadar sessiz kalışını da hala anlamlandırabilmiş değilim kendi
Tabii.
Cumhur İttifakı'nın adayı Erdoğan.
açımdan. Evet, Erdoğan nasıl olabilir?
Erdoğan ismi sürekli iktidarına bu açılımla beraber giriliyor.
Evet. Evet. En azından anayasamız uyarınca Erdoğan'ın aday olamayacağını, tek bir yolun olduğunu, meclisin seçimleri yenilemez.
Aynen öyle. Tabii masada o olacak yani.
Meclis nasıl yeniler seçimi? beşte üç çoğunluk lazım. altı yüz üzerinden ne eder? üç yüz altmış. AK Parti ile M H P'nin toplam üç yüz altmış vekili var mı? Yok.
Yok.
iki bin yirmi üç seçimlerinden sonraki gün ortaya çıkan tablo buydu.
Hı hı.
Yani ben özellikle de iktidarın bu kadar da söylem değiştirmesini, bu başlayan süreci de bir anlamda buradan da düşünmek gerektiğini, şayet terörsüz Türkiye'de başladıkları bu adımın nereye gideceğini ben öngöremiyorum ama en azından burada da DEM Parti ile birlikte mecliste bir e, organize olup da seçimi yenileyebilirseler ve bu anlamda da e, DEM Parti seçmeninden de Cumhurbaşkanı Erdoğan için oy alabilirseler, o zaman tek bir yöntem olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan Cumhurbaşkanlığı devam edebileceğini düşünüyorum.
Evet, meşrulaştırmak. Hı hı. Evet.